5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 19 E Kare Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. E Kare Yayınları sayfa 19. Evet arkadaşlar, araştırma konumla ilgili genel ağda birçok habere rastladım. Bunların arasından seçtiklerime burada yer verdim. Araştırmamın sonucunda çimento fabrikalarının çok boyutlu etkilerinin olduğunu fark ettim. Hazırladığım kısa raporu okuyabilirsiniz. Çimento fabrikaları hakkında rapor. Toplumun çeşitli ihtiyaçlarını karşılayabilmek için ülkemizin farklı yerlerinde çimento fabrikaları kuruluyor. Bu fabrikalarda üretilen çimentolar yeni binaların yapımında kullanılıyor. Fabrikaların kurulması, işsizler için çok önemli. Çünkü buralarda çalışan insanlar, ailelerinin geçimlerini sağlıyorlar. Ancak çimento fabrikaları, insan sağlığını ve doğayı olumsuz olarak etkiliyor. Çevre sorunlarına yol açıyor. Bu yüzden yatırımcılar, fabrikalarını yerleşim yerlerinin ve tarım alanlarının uzağında kurmalıdır. Böylece hem insanlara saygılı hem de doğal çevreye duyarlı olmuş olurlar. Fabrikalar, yerleşim yerleri veya civarında kurulmuşsa mutlaka uygun bir yere taşınmalıdır. Bu fabrikalardan rahatsız olanlar da tepkilerini özgür bir şekilde gösterebilmelidirler. Tepkilerini bilimsel araştırmalara dayandırırlarsa etkili olurlar. Sıra sizde. Çimento fabrikaları ile ilgili haberleri inceleyerek aşağıdaki tabloyu doldurunuz. Fabrikaların çok boyutlu etkilerini fark etmeye çalışınız. 1. Haber, olumlu yönleri, ilçe kalkınacak, iş imkanı doğacak, ilçenin adı ülkemizde duyulacak, belirtilmemiş, belirtilmemiş. Cevap. İkinci haber, olumlu yönleri, belirtilmemiş olumsuz yönleri, özellikle köyde yaratacağı doğal felaketlerden ve çocukların hastalığına sebep olacak etkilerinden bahsetmektedir. Mesela arazi mahvolacak, hayvanlar otlayamayacak, rüzgar kirliliği çocukların aldıkları nefese kadar bile taşıyacaktır. 3. Haber, olumlu yönleri, belirtilmemiş. Olumsuz yönleri, Atatürk'ün kurmuş olduğu İnönü TEK tesislerine 3-4 km mesafede olması bu tesise büyük zararlarının olacağını söylemektedir. 4. Haber, olumlu yönleri, özellikle yaratacağı iş imkanlarından ailelerin geçimlerini sağlamalarından bahsetmektedir. Bir de çimento fabrikasında kurduğu sistemlerin insan sağlığına zarar vermeyecek şekilde en ileri teknoloji olduğunu söylemektedir. Olumsuz yönleri. Belirtilmemiş 5. Sınıf E-Kare Eğitim Yayıncılık Sosyal Bilgiler Ders Kitabı sayfa 19 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.